Sakarya'nın güzel ilçesi Geyve'den sesleniyoruz efendim. Yanımızda Aslı Hanım var, işletme sahibimiz. Aynı anda neler neler yapıyoruz. Hem genç bir girişimciyiz hem kadın girişimciyiz. Gelin hep birlikte bu bilgileri kendisinden öğrenmiş olalım. Ama öncesinde Aslı Hanım'la kısaca tanışalım.
Öncelikle hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz.
Ee, <laughs> çok sağ olun.
Nasılsınız Aslı Hanım?
Hani buraya gelmeniz, burayı görmeniz bizi çok mutlu etti. Çünkü ne kadar
Keza sizler de biz aynı şekilde.
çok sağ olun. Ne kadar hani anlatsak da hani burada gelip doğada, manzarada olmak çok farklı bir şey.
Biraz sakinliği tercih ettik diyelim. Çünkü e, atmosferimiz şu anda ne kadar gözüküyor bilmiyoruz ama sakinliğe ve huzura kendimizi bıraktık diye söyleyebilirim.
Kesinlikle. Ee, onun dışında ben Aslıhan, e, yirmi dört yaşındayım.
Hı hı.
İstanbul Üniversitesi'nde hukuk öğrencisiyim.
Hı hı.
Aynı zamanda e, burayı işletiyorum ve burada da yazılarımı sürdürüyorum.
Aynı zamanda yazarız da tabii, bir yazarlık da var.
Evet.
E, kendimiz yazıyoruz, çiziyoruz. Birazdan o, o konuya da değinmiş olacağız ama e, şimdi benim e, her zaman söylediğim bir şey var. E, kadın ve genç girişimcileri özellikle tebrik ediyorum ki e, bir girişimde bulup bir iş fikri ortaya koyup hem okuyup aynı zamanda bir işletmeyi de işletebiliyor olması beni aşırı mutlu ediyor.
Çok sağ olun öncelikle.
Ya ben kendi adıma gerçekten çok mutlu oluyorum yani. Tebrik ediyorum sizi.
Bu beni de motive etmiyor değil. Kesinlikle hani ben hani sizi de burada gördüğümde ayrıca mutlu oluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Onun dışında umarım e, sayılarımız artık şaşırmayacağımız kadar artar.
Artar. <laughs> Kesinlikle.
Kesinlikle.
Buradan herkese de tavsiye edilir bu arada.
İşletmeleri.
Şiddetle tavsiye ediyoruz. Şimdi Aslı Hanım, e, biraz işletmemizden bahsetmiş olalım. Ne zamandan beri bu sektöre atılımınız gerçekleşti? Bizim burada misafirlerimize vermiş olduğumuz hizmetlerimiz neler? E, neler gerçekleştiriyoruz burada? Biraz bahsedelim mi?
Tabii öncelikle e, bir sene önce kadar biz bu kararı aldık.
Hı hı.
Hızlıca başladık ve yedi aydır e, aktif olarak çalışıyoruz.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. dört adet bungalovumuz var. Bir de restorantımız var. Bizim köy evimiz de zaten hemen yan tarafta.
Hı hı.
Yani burası bizim aşina olduğumuz.
Aslen de buralıyız zaten.
Tabii tabii hani babam burada doğmuş gibi düşünün. Hani aşina olduğumuz bir çevrede e, böyle bir işe başladık. Çünkü bizim bildiğimiz bu manzara, bu doğa tam bunun için uygun olduğunu düşündük. Dağ evi konseptindeyiz zaten.
Kesinlikle.
Hani tamamen sessizlik. Aynı zamanda Doğançay Şelalesi e, şu an oldukça turist çekiyor. Bizim kendi arazimizden oraya iniş yolumuz da var.
Ya şahane.
Tabii tabii yüzülebilecek boyutta e, çok keyifli bir şelaledir.
Süper. Şimdi e, bungalovlarımızla ilgili sizden biraz bilgi almak istiyorum. Bir de aynı zamanda e, paket sistemiyle mi ilerliyoruz? Sistemimiz nasıl ilerliyor? Çünkü restoran alanımız da var burada.
E, restorantı biraz e,
Alakart sistemi gibi mi yaptık?
Diyebiliriz. Bungalovlarımız için hani bir gereklilik olduğunu düşündük. Her ne kadar bungalovlarımızda bu arada mangal için gerekli malzemeler, evde yemek yapabilmek için her şey bulunmakta.
Hı hı.
Ama yine de hani insanların tatil konseptinde dışarıda yemek yiyebilecek olmasını da sağlamamız gerekiyor.
Yani şöyle biraz kafa dinlemelik bir atmosfer yaratıyoruz. <laughs>
Kesinlikle, <laughs> evet. Çünkü hani bir dağ evi olduğu için açıkçası bir on kilometre çapında başka bir restoran yok.
Hı hı.
Hani o yüzden de bunu da burada sağladık.
Çok güzel. Peki e, organizasyonlar e, bağımında neler gerçekleştiriyoruz? E, işte mesela hep bunu söylüyorum yani e, belki izleyicilerim <laughs> sıkılmıştır ama söylemeye de devam edeceğim. E, genellikle bungalov tercihleri artık bu noktada çok kat safhada gerçekten.
Evet.
Ee, insanlar biraz daha sakinlik istiyorlar, huzur istiyorlar, yani biraz kafa dinlemek istiyorlar. Hani gün boyu çalışıyoruz, ediyoruz ama bir yandan da bunu romantizme dönüştürecek olsak da, e, olacaksak eğer yani bir evlilik teklifi, işte bir doğum günü organizasyonları gibi şeylerle de karşılaşabiliyoruz.
Evet.
Sizler nasıl bir konsept uyguluyorsunuz bu noktada?
Daha öncesinde burada bir nişan yapıldı. Yani bu restoran ve yan tarafta.
Süper.
Çünkü hı hı. E, burada vadi manzarasına bakıyor restoranımızda. İnsanlar fotoğraflarını burada e, organizasyonumuzla beraber gerçekleştiriyorlar çekimlerini. Hı hı. Bungalovlarda ise evlilik teklifleri üç kez yaşandı.
Oo, <laughs> şahane.
<laughs> Yani or <laughs> kesinlikle hani organizasyon konusunda hani yardımcı olacağımızı söylesek de açıkçası gelen misafirlerimiz hı hı.
Allah mutlu etsin.
tamamen özel bir alanda bizim bungalovlarımızda gerçekten sessizlik, hani sakinlik e, hakim. Bu yüzden kendi başlarına hani hı hı. bir organizasyonda bunu sağlıyorlar. Çünkü gerçekten kalabalık istemiyorlar.
Evet.
E, biz de onlara bunu sağlıyoruz. Tamamen sessizlik, sakinlik, dağ yürüyüşleri, e, tahmin edebileceğiniz belki de daha ileriye de taşıyacağımız bir sürü projemiz var.
Çok güzel. Gerçekten sizi tebrik ediyorum. E, peki misafirlerimize burada e, güveni teşkil edebilmek açısından e, neler gerçekleştiriyoruz Aslı Hanım?
Çok sağ olun.
Nasıl güven sağlayabiliriz?
E, e, öncelikle yedi yirmi dört personelimiz burada. Hı hı. Hani arazimiz de çitlerle çevrili. Aynı zamanda hani kapımızda hemen orada izlenecek güvenlik kameralarımız var. Kapıdan giren çıkan. Hı hı. Daha da önemlisi biz yedi yirmi dört buradayız. Dediğim gibi yani <laughs> evet yani bir üç yüz metre bile ötede olmayan evimiz var.
İşimizin başındayız.
Ee, ve daha farklı bir konuya değineceğim. Ee, bungalovlarımızda kullandığımız soba sistemimiz farklı. Biz e, normal odun şöminesi kullanmıyoruz, pelet soba kullanıyoruz.
Hmm, biraz açabilir misiniz?
Tabii ki restoranımızda da kullanıyoruz çünkü çok verimli. Her ne kadar odun şöminemiz de olsa pelet de ekledik.
Hı hı.
Pelet soba sıkıştırılmış yakıtlardan oluşuyor. Torba şeklinde veriyoruz, dijital ekrandan yakılıyor ve önünde bir alev görüntüsü bulunmakta. Böylece yangın e, ve benzeri riskleri tamamen ortadan kaldırıyoruz.
Hmm. Şahane. Gelelim Ee, en önemli konuya.
Buyurun.
Aslında benim de bizzat merak ettiğim ve hediyem bu arada. <laughs> Kendisi birazdan göstermiş olacağım sizlere de.
E, şimdi bir yazarlıktan bahsetmiştik biz.
Evet.
Yani kendi kitabımızı oluşturduk. E, hatta bir yayın eviyle anlaştık, kitabımızı bastırdık.
Evet.
E, şimdi ondan bahsetmek istiyorum. Tam da yanımda duruyor. Güzel güzel şöyle bir alayım ben onu. E, efendim, ismini de gerçekten e, çok sevdim bu arada. Yani Firuze'yi sever gibi. E, hakikaten bayıldım <laughs> ve Aslı Hanım'dan istedim bizzat. Yani biraz yüzsüzlük yapmış oldum ama sağ olsun kendisi de bu güzel kitabı bana hediye etmiş oldu.
Çok sevindim ilginize diye ekliyorum ben bu durumda.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, başlangıcına biraz baktım. Çok baktım gidiyorum artık. Ee, Aslı Hanım da bu noktada dedi ki Çağla Hanım istiyorsanız eğer size hediye edebilirim.
Tabii ki.
Şimdi ben kitabımızın hikayesi hakkında sizlerden biraz bilgi almak istiyorum.
Tabii. Şöyle.
Burada öncelikle şahane bir atmosferde bütün buradaki her şeyi yaparken e, aynı zamanda da kendi kitabınızın eseri eserini oluşturdunuz. Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Ee, biraz anlatmam gerekirse romanımı.
Hı hı.
Açıkçası biraz uzun sürdü yazmam benim için. Çünkü bir erkek ağzından anlattım ben bir, e, bir hayat öyküsünü. yetmişlerde geçiyor, günümüze uzanıyor.
Hı hı.
Ee, bir adamın bütün hayatındaki her şeyi kaybetme sebebinin ve yalnız kalma sebebini yaşlılığında sorguladığında bunun kendi hatası olup olmadığını. Ee, evet, evet.
Sorguluyor aslında. O zaman çok da fazla spoiler vermeyelim ve e, genç girişimci arkadaşımız Aslı Hanım'a, e, Aslı Hanım için e, bu güzel eseri de herkesin okumasını ben tercih ederim.
Küçük bir ekleme de yaparsam, e, romanımla gelenler için de burada restoranında da küçük imzalarımızı da <laughs> verelim.
Birazdan ben de imzalı olarak kitabımı teslim almış olacağım.
Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar ekran karşısında da sizlere ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Eminim ki bu ekranlarda bir kez daha sizinle yayın yapmış olacağız. Belki bu sefer çok farklı konular için yayın yapmış olacağız diyelim Aslı Hanım.
Umarım. Çok teşekkür ederim. Ben de umuyorum bunu.
Evet sevgili izleyenler, üzülerek Aslı Hanım'la burada röportajımızın sonuna geldik. Çok keyifli bir yeni bölüm programı yaptık aslında sizlere. Hem eğlendirdik, hem bilgilendirdik, hem güldürdük. Biz sizler için gezmeye de, dolaşmaya da, eğlendirmeye de devam edeceğiz efendim. Ekranlarınızın başından ayrılmayın diyelim. Hoşça kalın.